Tövbe dönemindeyiz. Tövbenin zamanı yok. Biliyorum şimdi diyeceksiniz hocam tövbenin zamanı mı var? Tövbenin zamanı var, zamanı yok da. <laughs> Her zaman tövbe zamanıdır da. Ama tövbe ettiğimizde tövbelerin kabul edilme ihtimalinin daha ağır bastığı zamanlar vardır. Bizim dediğimiz o. Yoksa tövbe her zaman yapılır. Her zaman Allah'ın rahmeti geniştir. İnsanı kuşatır, bağlar, kendine çeker. Ama bizim dediğimiz tövbenin daha yoğun olduğu dönemlerde kabule daha yakın olduğu zaman dilimlerini kastediyoruz. Efendim bu Allah'ın isimleri içinde üç isim var ki her ismin bir özelliği var. Kur'an-ı Kerim'in her ismi başka bir isme bir yakınlık sağlar. Sanki oraya çağırır, çağrıştırır orayı sanki. Ama bu üç isim özellikle Allah'ın tövbeleri kabul etmesi için kullanabileceğimiz esmalardır. Mesela bu, çoğu öyledir yani. Mesela El-Mucib burada yok yani. El-Mucib Allah'ın icabet eden, tövbeleri kabul eden esmaların başında gelir. Ama bunlar da çok çok okuyacağınız esmalardandır. Et-Tevvab, tövbeleri bol bol kabul eden, El-Afu, affı ve rahmeti çok olan ve çokça bağışlayan anlamına geliyor. Yüce Allah'ın esması içinde. Bu esmaları bir de Er-Rauf. Rauf yani acıyor. Kullarına acıyor. Mahlukata acıyor. Azabı hak etmelerine rağmen azapla hükmetmiyor. Rauftur, çok böyle merhametle esirgiyor, bağışlıyor, kenara koyuyor. Bu esmaları bir de buna El-Mücib'i ekleyiniz. El-Mücib icabet eden. Neye icabet eden? Her duaya icabet eden Allah. Bu nedenle de Mevlam mekan, mümin ölmüşlerin mekanını cennet eylesin bu Ramazan'da. Kalmış olanlara bizlere gelince efendim şunu söylemiş olayım. Bol bol dua etmek, bol bol tövbe istiğfar etmek ve ders almak gerekir. Şimdi size iki resim göstereceğim. Evet, bugün Cennetül Mualla'yı göstereceğiz. Efendim, Cennetül Mualla, Ma'la diye de ifade ediliyor. Bu önemli bir mezarlık, Mekke mezarlığı. Mekke mezarlığı. Onunla ilgili birkaç kelime söyleyeyim. İslam'dan önceki dönemde de kullanılan bir mezarlıktı. Cennetül Mualla. Mekke'de ölmüş olan sahabenin de burada gömüldüğünü biliyoruz ama Medine kadar değil. Medine'de çok daha büyük sahabiler vardır. Yukarıya doğru gidildiğinde, şu tarafa doğru gidildiğinde Peygamberimiz için çok önemli olan bir mezarlık var. Hazreti Hatice validemiz, Peygamber Efendimizin eşi burada gömülüdür. Bu mezarlıkta asansör sistemi daha yaygın. Yani birkaç ölü birden gömülebiliyor mezarlığa, alt alta. Efendim böyle ölünün uzatılacağı yerler vardır. Orayı yerleştiriyorlar, kiremitlerle kapatıyorlar. Sonra diğer ölüyü oraya gömüyorlar. Böyle bir özelliği var.
Efendim ben orada idim. Onun bir veteresini beraber izleyelim bakalım ne anlatmışız, ne söylemişiz burada. Burası Cennetül Mualla. Hazreti Hatice'yi ve Resulullah'ın akrabalarından daha önce vefat etmiş olan ve Resulullah'ın peygamberliğinden sonra daha sonraki yıllarda vefat eden sahabe-i kiramın bir kısmının cesetlerinin, mübarek vücutlarının bulunduğu yer Cennetül Mualla burada. Cennetül Mualla yaklaştığınızda bir nesimin, muhteşem bir kokunun, muhteşem bir güzel rüzgarın sizi yokladığını görürsünüz. Sanki rüzgar diyor ki size kendi lisanıyla burada Hatice yatıyor, burada Resulullah'ın vefalı eşi yatıyor. Geçerken buradan bunu fark ederek geçin diyor. Onun ve Hazreti Peygamber'in amcası Ebu Talib'in birkaç gün arayla hayata veda etmeleri Mekke'de zaten bunalmış olan Resulullah'ı müşriklerin ıstıraplarından, çilelerinden, müşriklerin zulümlerinden iyice dar boğaza girmiş Resulullah o kadar üzülecek, o kadar sarsılacak ki kendisi ve sonra gelen müminler Hatice'nin vefat ettiği yıla hüzün yılı diyecekler. Bütün ümmeti kuşatan bir isim olacak.